Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben ACS. Evet arkadaşlar, bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine karşınızda güzel bir uygulama tanıtmaya geldim sizlere. Evet arkadaşlar, bugünkü uygulamamızın adı Mücevher Kazan. Google Play'de yeni çıkmış bir oyun arkadaşlar. Sizlere oyunu tanıtmak istiyorum. Şöyle girelim arkadaşlar oyuna. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şöyle girdiğimiz gibi bir çark çıkıyor. Böyle bir çarka basarak altınları kapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyunumuzun ana menüsü böyle. Bakın böyle leveller var arkadaşlar. 20 var. 20'den sonra ikinci bölüm başlıyor. 4, 5, 6, 14, 20'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Böyle bayağı bir var yani. Hatta 20 falan da geçiyor. Size oyunu göstereyim arkadaşlar kısa bir şekilde. Bakın arkadaşlar, basıyoruz. Arkadaşlar oyunumuzun hedefi, bakın yukarıda taşlar var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil. Bunlardan 15 tane istiyor. Bunları kırdıkça yani düşüyor ve kazanıyorsunuz arkadaşlar. Aynı Candy Crush sistemi arkadaşlar. Böyle taş patlatma, şeker patlatmaya benziyor aynı arkadaşlar. Çok basit, gördüğünüz gibi 11 tane kaldı bakın. Bakın. Kaç tane kaldı? 7 tane kaldı. Turunculardan yapıyorum bakın. 12 tane kaldı. Bakın sarılardan istiyor. Yaptık. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar şu bakın aynı şey bu. Ne, stres topuyla gördüğünüz gibi bir füze var. Onları birleştiriyorsunuz. Patlıyor böyle bam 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 patladığı zaman. Evet arkadaşlar ve kaç tane kaldı? 2 tane istiyor. Turuncudan bir tane kalmış. Onu yaptık. Şimdi sarıyı yapalım. Pardon, kırmızı kaldı. Arkadaşlar hemen kırmızıyla da bunu yaptığımız zaman bir saniye birazcık daha oynamam lazım. Birazcık daha oynayalım. Tam son bir tane kaldı. Ve arkadaşlar tamam, kırmızı da tamamlandı. Gördüğünüz gibi oyunumuz böyle hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Çok da keyifli arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Bakın böyle yaptıkça üstte puanımız arttı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1075 puan aldım ben. Ne kadar hızlı bitirirseniz. Arkadaşlar burada puan sistemi var. Reklama basarsanız 5 puan 5 puan alıyorsunuz reklam izleyerek. Eğer derseniz ki ben biraz daha fazla puan almak istiyorum. Yeşile basarak 30 puan izleye bastığınız zaman reklam biraz daha uzun oluyor. Daha çok kazanıyorsunuz. Bakın ben buradan çıktım. Evet. Çark sistemi var. Çarka da basarak yani tekrar altınlarınızı kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar geldik. Bakın burada gördüğünüz gibi puanlar var, skorlar var. Bakiyenizi arkadaşlar buradan görebiliyorsunuz. Ben daha yeniyim uygulamada. Bakın şu an sıfırlarım var. Ben fazla kazanamadım arkadaşlar. Evet. Bir saniye ben size Şeyi de göstereyim. Geldiğimiz gibi arkadaşlar geldik. Puanlarımızı yaptık. Şeylerimizi kastık. Gördüğünüz gibi çanta kısmına tıklıyorsunuz yukarıda arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bakın şu altta paylaş kazanın yanında para çek yazıyor. Basıyorum arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz gibi 3 tane seçeneğimiz var. Papara sağ olsun bize yine destek oluyor. Papara candır ya arkadaşlar. Dediğim gibi Papara. Gördüğünüz gibi burada mesela ne kadar örnek veriyorum. Minimum çekeceğiniz para 20.000 puan da çekebiliyorsunuz para. Yani arkadaşlar bu uygulamada çok kazarsanız yani günlük 70-80 liraya kadar kazanabiliyorsunuz. Ne kadar çok oynarsanız sizin o puanınıza bağlı bir olay. Gördüğünüz gibi puan tutarı yazıyorsunuz arkadaşlar. Adınız, soyadınız. Uygulamanın güzel seçeneği IBAN, hani banka adresinize de gönderebiliyorsunuz ya da Papara'dan direkt hemen çekebiliyorsunuz. Onun dışında burada kripto var arkadaşlar. Çekeceğiniz kripto adreslerini de gönderebiliyorsunuz. Size kalmış bir şey ve burada oyun kodları var. İsterseniz ben para istemiyorum, ben ister Google Play'de bir şey almak istiyorum veya Steam'de bir şey almak istiyorum derseniz oradan da direkt anında o hediye kartlarından bir şeyler alabiliyorsunuz. Yani uygulamamız çok iyi o yönden. Ben gerçekten tavsiye ediyorum, bayağı da kullanıyorum. Evet, şuradan çıkalım. Allah Allah, neden çıkamadım acaba? Bir saniye arkadaşlar. Uygulamada bir şey oldu ama. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bakın para çekten oyun kodları, kripto, papara 3 tane seçenekten paranızı istediğiniz gibi rahatça çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere bir de Instagram adresini göstermek istiyorum. Bu ödeme kanıtlarıyla ilgili içinizde bir şüphe olmasın diye arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Instagram adresi böyle. Dijital Dönüşüm Stüdyosu arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şurada Mücevher Kazan var. Bastığınız zaman arkadaşlar bakın ödeme kanıtlarını ben size tek tek göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 50 lira, 125 lira, 25 lira, 25 lira. Bakın. Gördüğünüz gibi kişiler gözüküyor. Çağlar, Hamdullah. Bakın. Böyle ilerliyoruz. Serkan, Cüneyt. Bakın. 25 lira, 25 lira, 225 lira. Böyle ilerliyorum. 25 lira. Bakın görüyor musunuz? 100 lira, 100 lira, 250 lira. Bakın. Görüyor musunuz? Mesela Akif'e açık göz 60 lira. 250 lira. Bakın. Kanıtlar böyle böyle ilerliyor arkadaşlar. Evet, Çağlar arkadaşımız bayağı bir kazanmış yani. <laughs> Her story'de onu görüyorum şu anda. Çağlar bayağı bir kazanmış ya. 50 lira, 150 lira. Son yapılan ödemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle böyle ilerlediğimiz zaman. Fazla anlatmama gerek yok zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. İnşallah ben de Çağlar gibi <laughs> bir şeyler almaya çalışırım bakalım aktif olursak. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın ne diyor? Mücevher Kazan Haziran ayında toplam 3862 ödeme yaptı. Oyunu oynayan ve tercih eden tüm oyuncularımıza teşekkür ederiz. Evet gerçekten öyle yani. Bakın. Dop dolu bir grafik arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim.
Dediğim gibi arkadaşlar, benim anlatacaklarım böyle. Dediğim gibi hem siz kazanın hem ben kazanayım. Arkadaşlar serimize bu benim 3. videom. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elimden geldiğince günlük video atmaya çalışacağım. Hem sizi bilinçlendirmek adına arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler sayesinde daha da büyüyeceğiz arkadaşlar. Buna inanıyorum. Gönülden söylüyorum. Teşekkür ederim her şey için. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.